Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. İyi akşamlar. on iki Ocak iki bin yirmi altı piyasa kapanışını değerlendirelim. Borsa İstanbul'da diğer piyasalara da bakalım. Borsa İstanbul dolar bazlı beklediğimiz noktadan nokta atışı dönüşünü yaptı. Yani kar realizesi teknik anlamda gelmeye başladı bugün itibariyle. Yanıltmadı bizi. Sürprizli bir hareket gerçekleştirmedi. R S yetmişin üzerine de haftalıkta henüz çıkamadık. Burası da zaten işaretli bölgeydi biliyorsunuz. Dolar bazında şöyle bir Ichimoku bulutu açayım ben size göstereyim. Aylıktaki Ichimoku bulutunun direncine denk geliyoruz demiştim. Şöyle bir dolar bazlı grafiğine de gelelim. Neresiydi burası? Görmüş olduğunuz gibi. Hatta biraz daha üstüne geldi. Şöyle iki yüz seksen üç dolara doğru. Ben iki yüz seksen iki demiştim. Tam da oradan iki yüz seksen iki nokta altmış yetmişler gibi. Teknik düzeltme başladı. Şimdi on beş dakikalık grafiğe bir gelelim. Şöyle. Bunları da zaten göreceksiniz. Kısa vadede sata yöneldi. Yarın iki yüz seksen doların altına, yani bugünkü yaptığı kapanışın altında hareket gelir diye tahmin ediyorum. Baskılı bir seyir oluşacaktır. R S I de zaten buna müsait. Şöyle bir saatliğe geleyim. Biraz daha zaman oynayalım. Gördüğünüz gibi bir saatlikte dokuz saatin altına kapanışlar başladı. Aşağıda nere var? iki yüz yetmiş yedi dolar. Yeter mi? Yetmez gibi. Şöyle bir dört saatliğe baktığımda evet iki yüz yetmiş yedide bir arayış olacak ama bence bir miktar daha aşağılara doğru esneme eğilimi var. Şimdi bu iyi bir alım fırsatı beraberinde getirir. Ha, çok yüksek bir kar realizesi oluşur mu derseniz oluşmaz. Yani iki yüz yetmiş yedi gibi şu an bir arayış olacak. Minik bir düzeltme gibi bence bunu değerlendirelim. Biraz daha agresif hareketler görürsek iki yüz altmış sekizlere kadar teknik düzeltme oluşur. Çarşamba günü değerlendireceğim ama buradan da sinyali vereyim. Ben ilk etapta dipten akıllı paranın topladığı kağıtları toplayamadım. Bana bir fırsat gelir mi diyenler varsa orası işte geliyor şu anda. Ona dikkat edin. O tahtalarda pazar günü de analiz yapmıştım. Son bir defa daha alım fırsatı verir arkadaşlar. beş adet bebek hisse değerlendireceğiz ve sonrası roket. Bebek dememizdeki sebep üzmeden gidecek. Bu arada bankacılık endeksinde de minik bir gelişme var. Şöyle baktığımızda bankacılık endeksi, şunu kaldırayım Ichimoku bulutunu, sizin dikkatinizi dağıtmasın. Şimdi arkadaşlar T L bazlı şöyle biraz küçülteyim. on sekiz bin seviyelerine kadar direnç oluşmuştu. Ben bu direnci böyle belirledim. Tuttu. Burası çalışıyor. Yaklaştı. En son tepenin üzerine geçerek bu direnç çalıştı on sekiz binler. Şu an kar realizesi oluyor. Bu sıkıntı yok. Zaten alım fırsatı verdiği noktalarda ben değerlendirmiştim on bir bin beş yüzlerde. Ana temaya baktığınızda hazırlık tamam. Yani burada bir işaret fişeği var.
Baskıdan ne zaman çıkacağını çarşamba günü hisse özel analizinde değerlendireceğim ve nerelerde durabilir? Formasyon hedefinde mi sadece? Hayır. Burası sadece kırılım formasyonu bura. Bankacılık endeksinde teknik hiçbir zaman bozulmuyor. Çünkü piyasa bölü defter değeri iki seviyelerine özel bankalarda geldiğimizde net bir hareket görüyoruz. Bir seviyelerine düştüğünde yine net bir hareket görüyoruz. O yüzden aktif trade'i bize bankalar sunuyor. Bankaların haricinde her sepette olması gereken iki hisse senedini daha değerlendireceğim. O da iki bin yirmi altı yılı içerisinde bence Aselsan gibi, Tüpraş gibi her hisse senedinde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı çarşamba günü orayı da değerlendireceğim ama şu an bir miktar düzeltiyoruz. Normal bu teknik düzeltme söylediğim gibi bir trend bozukluğunu beraberinde getirmez. Ana temada alanımız zaten açık. Yılın ilk yarısı farklı, ikinci yarısı bambaşka geçecek. İkinci yarısı da rally'e şahitlik edeceğiz. İlk yarısı e, elbette Mart'a kadar iyi bir potansiyel verecek demiştim. Sadece teknik düzeltmelerde gelecek olan haber akışlarını bekleyelim dedik. Acaba İran destekli bir haber akışı mı gelir derken F E D destekli bir haber akışı geldi. Powell'ın hakkındaki soruşturma ortalığı karıştırdı. Kelepçeli bir şekilde F E D binasından alınıyor adam. Trump kafayı taktı. Yani görev süresini de böyle giderse bu beklemeyecek. Gerekçe de F E D binası tadilat yapılırken Powell cebe para indirmiş. E, gerekçe bu. Yani şöyle bir baktığında Powell böyle işlere e, kulak asar mı ya da prim verir mi bilemiyorum. Yani hiç inandırıcı gelmiyor. Tabii Trump artık tanıyoruz. Yani bir bahanesi olması gerekiyor. Bugün Venezuela'ya nasıl çöktüyse Powell'a da öyle çekmeye çalışıyor. Ama F E D yetkililerinden özellikle yeni başkan adayı Hassett'tan bir açıklama geldi. Trump'ın geri vites yapacağına dair. Açıklamada şu: muhtemel ki e, Trump'ın mahkeme konusunda bilgilendirilmediğini düşünüyorum dedi. Geri vites geldi. Trump da geri vites yapacaktır. Çünkü piyasanın reaksiyonu sert. A B D endeksleri negatif açıldı. S and P beş yüz çok negatif de değil. sıfır nokta sıfır bir gibi duruyor. Dow Jones sıfır nokta on yedi. Ee, diğer tarafa baktığımızda da şöyle Microsoft orada eksi de, Apple biraz artıda. Amazon hafif artıda. Yani böyle bir karman karışık bir durum var. Tabii bu belirsizliği beraberinde getiriyor. Fed'in bağımsızlığı tartışmasını kesinlikle sorguluyor. Bundan sonraki gelecek olan başkanın da yani bağımsız olacağı şüpheli ki olmayacak. Bunu görebiliyoruz. Bu sene içerisinde ama ana temada yatırımcılara ben şöyle bir güzel e, söz söyleyeyim, bir beklenti söyleyeyim. Borsa yatırımcılarının yüzü gülecek. Kriptocuların yüzü gülecek ama iyi seçim yaptığınız takdirde kripto tarafında, o taraf biraz sıkıntılı. Ama yüzü gülecek.
Altın, gümüş, emtia tarafının yüzü zaten şu an gülüyor. Orada bir problem yok. Mecburi olarak Kasım'a kadar, hatta Ekim'in sonu gibi, Ekim'in ikinci haftası gibi bu yüz gülme işleri biter. Onu söyleyeyim. Seçim var. Ne yapacak, edecek? Bu seçimi kazanmak için herkesi memnun edecek. Bundan biz de payımızı alacağız. Şimdi Amerika tarafında yaklaşık olarak iki yüz elli milyon nüfus, hatta biraz daha fazlası var. Orada nüfustaki dağılım çok farklı. Yatırımcı kitlesi çok farklı. Bir taraf çok fakir, bir taraf aşırı ultra zengin. Ee, tabii orada sıkıntılı süreci de beraberinde yaşamak istemez. O seçimi almak için elinden geleni yapacak. Powell'ın görev süresinden sonra da mecbur olarak faizi yirmi beş yirmi beş değil de elli elli indirir. Bunu da belirteyim. Benim fikrim bu şekilde. Ama piyasa şu anda Powell'dan, Fed'den görev süresi dolana kadar birinci ayda, üçüncü ayda ve dördüncü ayda faiz indirimi beklemiyor. Gördüğünüz gibi. Diğer aylara ilişkin biraz daha pozitifti. Ocak ayında da yüzde üç nokta dörde kadar düştük. Yani tamamen beklenti düşmüş durumda. Görevden alır, yeni başkanı getirirse de çatır çatır indirecek. Bakalım süreç nasıl işleyecek bilmiyorum. Görevden alabilir mi? Alabilir. Trump bu. Yarın enflasyon verileri Amerika tarafında takip edilecek. Yıllıkta iki nokta yedi, aylıkta sıfır nokta üç düşüş bekleniyor. Ee, pek bir değişiklik olur mu? Olur. İstihdam verileri de düştü biliyorsunuz. Ee, enflasyon iyi gelecektir. Ee, beklentiyi fazlasıyla karşılar diye düşünüyorum. Çok ters bir köşe olmaz ise bunlar Aralık ayı verileri olacak ve yıllık kapanışlar gelecek. Bir problem bence olmayacak. Enflasyon verisi de faiz indirimini destekler nitelikte olacaktır. Gümüş bugün deldi geçti yine. Rasyo nerelere geldi? elli üç nokta yetmişlere doğru gidiyor. Beklentimizi burası da karşıladı. Borsayı bitirdik. Orada rota belli. Korkulacak bir durum yok. Teknik bir kar realizesi gibi görüyorum ben bu durum borsada. Tabii siz kendi özgür iradenizle hareket edin. Şimdi rasyoda elli bölgesine doğru geliyoruz. elli bölgesi biraz güçlü bir nokta. Ama elli bölgesinde de daha altıda var. yirmi beşlere kadar takibe değer bence. Hazır momentumu yakaladılar. Teknikte tavana yapıştı. Ee, burada da tabana yapıştı gördüğünüz gibi. Bunu değerlendirmekte fayda var. Daha önceki denemelerinde dipteki kapanışta yirmi üç seviyelerinde bir kapanış gelirken şu anda R S'yi yirmi beşlere kadar esnemişiz. O zaman kırk sekiz bantlarından, bu seviyelerden bir tepki gelecek gibi duruyor. Burada da tabii altını takip ederiz.
Ons altın dört bin altı yüz on bir dolar seviyesinde, kısa vadede de bu iki tarafta da tabii riskin arttığını unutmayalım. Trendde kal, hayatta kal teorisi devam ediyor. Seyret, sabret, şükret de diyebilirsiniz buna. Ama tabii şunu unutmayın. Günlükte halen yer var yukarı doğru. Haftalıkta da giderim diyor. Ve aylıkta teknik çalışmıyor. Zirvede bağladı. Ne kadar bağlarsa o kadar gider. dört bin dört yüzün üzerinde de iki yüz dolarlık net bir kalıcılık var. O zaman modunu yakaladığına göre dört bin dört yüz dolar artık ana destek görevi yapar. O aşağıda işte üç bin beş yüz, üç bin dokuz yüz gibi rakamlar şu an için hikaye oldu. Bilginiz olsun. Güçlenmeye devam ediyor. Yani beş bin dokuz yüzler değil de artık daha yukarıda gram tarafında altı bin iki yüzler gibi, işte altı bin yüz elli gibi rakamları takip edeceğiz. Hatta şöyle bakalım direkt oraya da. Görmüş olduğunuz gibi şunu da ekleyelim. Neredeydi o? Şurada M A C D'yi. Burada zaten tavana yapıştık gram tarafında, hem kur destekli. Böyle gittiği sürece bir problem yok ama söylediğim gibi yani trende riayet edin. Her kırılan trend stop seviyesi olarak karşımıza duracak. Şöyle alayım ortaya. Burada da altı bin yüz şu anda bu hafta itibariyle. Önümüzdeki hafta altı bin yüz altmışlara yükselecek bu destek. Şöyle bir günlükte şu direnci bir yoklayacağım. Bir saniye. Evet, netleştirdim. Artık böyle trend dirençlerine odaklandık. Yukarıda şu an altı bin yedi yüz elli lirayı istiyor gibi duruyor. Benim gördüğüm bu. Onun üzerine gelmeden e, kaldıraçlı pozisyonlar e, riske atılmamalı bence. Ama istikrar var. Şöyle saatlikte de baktığımda daha yukarı gider gibi altı bin yedi yüzlere doğru. Sanki bir miktar dinlenme isteği var gibi de dört saatte çok güçlü bir hareket değil. Şöyle bakarsak yine R S I seksenlerden biraz dönmüş gibi duruyor. Ya bir haber akışına sadece bakıyor. Rasyonun işte kırk sekiz elli bandına gelmesiyle birlikte iki tarafta da bir haberle birlikte sert geri çekilme olur mu? Tam zaman olur. Yani bütün kaldıraç pozisyonlarını patlatmak için müthiş bir e, hareket olur. Müthiş bir teknik operasyon olur diye düşünüyorum. Long pozisyonları inanılmaz derecede şu anda çok yüksek. Cesaret edip kimse short pozisyonu açamıyor. Bir risk alınır mı derseniz, yani rasyo kırk sekiz elli bandına geldiğinde altın gümüş rasyosu ya denenebilir ama bunu birçoğumuz yapamaz. Ee, o yüzden tabii siz benim söylediğime göre hareket etmeyin. Bir takip edelim. Operasyon bölgesine gelmiş görünüyoruz. Bitcoin doksan iki bin doların üzerine geldi. yüzde bir nokta otuz beş artıdayız. Ethereum üç bin yüz otuz iki dolar seviyesinde. X R P vesaire diğerlerine de baktığımızda onlar da majörler genel anlamda pozitif. Kripto para piyasasında şöyle bir pozitif gelişme oluşuyor.
Dominansta herhangi bir onay almasak da destek bölgesinin üzerindeyiz. elli dokuz nokta otuz bölgesinde. Sancılı bir bekleyişimiz yok. En azından rahat bir beklentimiz var. Yalnız Bitcoin, Total, Total iki, Total üç yani market değerlerine baktığımızda, Ethereum, majör altcoin'lere baktığımızda burada da kısa vade tüm ortalamaların üzerine geçtik. Bu da bize hacmin arttığını gösteriyor. Çarşamba günü bununla alakalı özel bir farklı analiz yöntemi sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve geri sayımı başlayan Belch altcoin daha değerlendireceğiz ve bunlar piyasanın içinden geçecek. Hem de çok sert geçecekler. Çarşamba günü bu özel videolarda paylaşacağım katıl butonunda. Önceki analizlerimiz çok çok kıymetliydi. Akıllı paranın topladığı altı hisse senedini daha değerlendirmiştik. Şimdi fırsat verebilecek olanları değerlendireceğiz. Tabii ki fırsat vermeyenler de olacak. Bunu da dikkatlice takip edeceğiz. Kur tarafı da kırk üç on bir seviyesinde, Euro T L elli nokta otuz dokuz, oralarda bir problem yok. Dolar endeksi doksan sekiz nokta seksen birmiş. Euro dolar da bir on altı yetmiş sekizlerde sakin bir bekleyişle devam ediyor ama o taraflarda paritelerde yarınki gelecek olan enflasyon verisiyle hareketlenir. Volatil oynaklığı aşırı yüksek bir hafta olacağını söylemiştim. Ee, öyle de gerçekleşiyor görmüş olduğunuz gibi. Benden bugünlük bu kadar. Söylediğimiz, anlattığımız içerikler, analizler ortada. Nokta atışı tespitlerle bundan sonra devam ederiz demiştim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.